Kendisi de abone olmuş, hepiniz hoşgeldiniz, iyi seyirler, buyurun <laughs> Rutin bir kontrol, korkunç bir sırrı açığa çıkarmış <laughs> Where is it? <laughs> this like a big ass palace Cause you can't see Back there really. it is Looks like they fucking Tried to cover some shit up Where Monique at? Monique is, she like, I'm house hanging right now She left town Where is she? <laughs> no, she, no she didn't she? Pfff <laughs> Aleykümselam. burning Cesedi mi yakmış ya? here to check her safety, no one's heard from O bu evde baya dönmüş oğlum. Acaba bir gaspa falan girip eve mi çökmüşler? Yeah, I, I, I really wonder <laughs> what happened to Outside Right now, I am giving you a legal and lawful command. If you do not obey that command, I'm going to take you to jail and I'm going to charge you with. this? Hmm. The freezer? swear to bro? Cars racing right now. <makes noise> <makes noise> 6 Kasım 2024 tarihinde Las Vegas Polis Merkezi'ne bir ihbar yapıldı. İhbarda bulunan kişi 68 yaşındaki komşusu Monique Gilbertson'ı yaklaşık 2 haftadır ne gördüğünü ne de ondan haber aldığını belirterek evine bir iyi hal kontrolü yapılmasını talep etti. Welfare check diye geçiyormuş bu. I have a request for a wellness check on a resident. the last time you heard or seen her? So, the last time she called the office was on the 22nd of October. We've knocked on her door. Her dogs are going insane, which they wouldn't do if she was okay. When I called, uh, the first time it went to voicemail i called again someone answered didn't say anything i kept saying hello hello and then they hung up called ah biri de açıyor telefonu dinliyor kim arıyor diye kapatıyor ona göre cevap verecek demek ki Çakallara bak you guys about two weeks ago she had a roommate issue and she called because in her roommate's stuff she had found ardından iki polis memuru derhal belirtilen adrese sevk edildi kapıyı defalarca çalmalarına rağmen içeriden herhangi bir yanıt alamadılar kadının yaşlı olması nedeniyle evde bir bir sağlık sorunu yaşanmış olabileceğini düşünen ekip bir çilingir yardımıyla eve girmeye karar verdi. Ne güzel açtı lan kapıyı öyle. O ne lan papağan mı saldırıyor? Ne oldu lan? Ancak Çilingir kapıyı açtığı anda evin içinden biri aniden kapıya çıktı ve kapıyı hızla yeniden kilitleyerek polislerin içeri girmesini engellemeye çalıştı. Yalan lan, ne ya? yalan yalan ne dıştan çıkması falan üfürükçü Oh, you? Um yeah, we am torn on the okay, yeah, We've been knocking on well, the I'm, I'm I'm I rent this place. and uh what's okay. your name? My name's Jaslin. I I Where's like, Monique at? Monique is she like I'm I'm house sitting right now. She left... me like, do them. Where is she? No, she, no she didn't. Where is she? No, she really did, I swear. Okay, where is she? I mean, her I'm here. I know her cars here. She has me house sitting. I have, like, you know, I got my oh, rent receipts. I to be here. Come outside. Huh? outside. She doesn't have anyone here. How no, I have, I have rent receipts right here, actually. Come on, get you? Well, I'm outside. I'm not talk. outside right now. I have, like, I have, I have, I have paperwork that I'm supposed to be here. Like, you know what I mean? And, like, you I'm not to borrow you. Okay, I have paperwork right here. I'm not going to come outside right now, bro. I, I have like, legal rights. What's your name? My Jazlyn. I, kişi 37 yaşındaki Daniel'dı. Polis Aa, ismini de üfürüyor. Kayıtlarına göre Daniel trans bir kadındı ve mahkeme Kadın mıymış da? Hayır, erkek. Tamam ben diyorum ama kadın erkeği şey ol, erkeği ya neyse işte anladınız ya. Trans yani kararıyla hem ismini hem de cinsiyetini yasal olarak değiştirmişti. Ancak <laughs> ilginç bir şekilde polis ismini sorduğunda kendisini eski adıyla tanıttı. Kızdan erkek olmuş. Hayır oğlum erkekten kadına kadın olmuş yani işte trans I can I, like, I call my then. Like, okay. I I, I Monique not, not here right now. I have the paperwork okay. right here for it. Daniel hem evde geçici olarak kaldığını hem de evi kiraladığını iddia etti. Ayrıca ev sahibinin or... şu anda şehir dışında olduğunu öne sürdü. Ancak yaşlı kadının arabası evin önünde park halindeydi. Bu ah. çelişki polis memurlarının endişesini daha da artırdı. Do Okay, but what, what number did you get a phone call for? I uh, um uh, I have to look at like look at my um cage on the study be she that studio far you call her on. Okay, I mean I don't call her she calls me generally every couple days, but I have been here since September. Okay, that's great. Come outside. You mean huh? Come outside. <laughs> Niye güvenemiyorsun kardeşim ya? Çık diyor polis bir şey konuşacağız diyor. Ne güç kullandı ne bir şey yaptı. Sert bir şey de yapmadılar. <laughs> evet. evet. durum. okay i am here to check the welfare because we have concern for the safety of the lady who lives here okay. that is not you you need to step out so i can check the welfare in this house okay well, step out right now i'm sir. a resident here though it okay. doesn't matter is there, step anybody, out right so, now. is there anybody else inside with you um yeah like uh, my uh, my wife is here as well okay you and her need to step out Hey, okay, like, what are we doing wrong? We have, we have. We're not doing anything wrong, other than you are not obeying lawful <laughs> commands from police officers. L listen. To step outside. Listen, we're just trying to get in touch with Monique, because we came here to check her safety, because no one's heard from her. Daniel'in gerginliği, çelişkili ifadeleri ve yaşlı kadının hala kayıp olması, polislerin şüphelerini iyice artırdı. Tabi lan, dakika birden beri şüpheleniyorsun adamdan. Hiç daha doğru düzgün bir konuşması olmadı. İlk başta diyor ki, ben evi paylaşıyorum, evi bana bıraktı, ben eve bakıyorum diyor. Sonra diyor ki ben burayı kiraladım diyor. Daha o dakika bir de zaten yalan ortaya çıkıyor. Monique iki ay önce evsiz olan Daniel ve eşine evini açmış. Karşılığında sadece ev işlerine yardım istemişti. Bak. Yaşlı kadının hayvanlarına çok düşkün olduğu biliniyordu. Bu yüzden onları terk ederek aniden ortadan kaybolması polise inandırıcı gelmiyor. Gelmez tabii ya. problem is that, you're super suspicious being here. And we have no idea Monique is. the problem. Yeah, but No one knows that though. Huh. The front office doesn't know that. Nobody knows that. I, I mean, guess I, yeah, she talk, she told several like, people that, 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 that she talks to this one guy regularly. She told him that like, no. I, I was here. All the security people here, the front office, the HOA, none of them has any record of you being here. All they know is I'm 155. Okay, listen. All they know is Monique is always here, always in contact with the front office. Contacts him like three times a day. They said. They haven't heard from her since the 22nd. Her car sitting out front. It's got some like dudes, ha dude's hat and some rope in it. And, and, and she never leaves without her dogs, according to the front office. She's like let me. I'm, I'm a house sitting and everything for right now. You know what I mean? I've known her for a few months. But known her for long enough, but I've been staying here for a few months. You know what I mean? So, and then like she told me like she wanted me to house to check to take care of an emergency. You know what I mean? I can't control that. I don't know the whole everything. You know what I mean? I'm just telling you what I was told. Okay, so if that's the case, then why won't you let us in to make sure she's not here? I mean, you can come. Yeah, but here's the thing. Like, I mean, like, I don't want you guys trying to do anything to me. No, I want to go inside so I can confirm Monique's whereabouts. Okay, I mean, like, but, like, can I just tell my wife that you guys are gonna come in, and that's it? Like, so I can... You can call her out with you. Both of you need to step outside. Okay, I mean, like, you can come in and see her. Like, let... That is fine. Okay, okay, okay. okay, okay, okay. <laughs> But call your wife. But all we're doing is checking the welfare no, of Monique. No, tell yeah. your wife, call your wife, like, hey, come out, come out right now. Okay. You guys step outside, and then I'm like, have a couple of officers come inside to clear it, okay? Call her from right we, there. What we, how we have to Just stay call outside? Her, call her out. Call her out from right there. Okay, well, give me one second. Our intention is to conduct an investigation to find Monique. If you and your girlfriend can step out front, Maybe provide my partner with the information. I don't know if I can for sure reach her right you now because I wasn't able to reach her yesterday. Okay. But at least provide us with a phone number to reach her on so, so we can at least talk to a family member down there or something that, to, yeah. to confirm her whereabouts. I mean, that's something I, I can't promise you you're going to be able to do. That okay. I can't get a hold of her. But we would like to try. Is that okay with you? I mean, like, but what if you don't the get a hold son of her? That's not thing. That's, that's not what we're <sighs> worried about, okay? We're, all we're trying to do is get a hold of her. Okay. Okay. Papağan bile bağırıyor ya. I mean, I get people. Here's my only thing. Like, I if you guys can't get a hold of her today, I like what like you guys gonna try and mess with me? I mean, I have like a no, right to be here. No, that's we're not gonna try and mess with you, okay? We just wanna we just wanna make sure she's okay. That's but that's all. Kısa süren gerginliğin ardından Daniel ve eşi polis memurlarına. Ha, ulan adamın tipi o muymuş dedim. Ne ara değişti tipi dedim bu kadar. Okay. That's, but, that's... Sabahtan beri konuşan ilk çıktı ya biri. O teyze sandım ya. Oh. Kısa süren gergin. <laughs> Şu saldım ne oldu bir de tipine de dedim. Bunun ardından Daniel ve eşi polis memurlarına kapıyı açıp eve girmelerine izin verdi. Hey okay, guys, let's hurry up. They're in a room? They're in a room? No, they're in the cage. Okay, it's okay. <laughs> okay, okay. okay. come on. me. <laughs> Bu nasıl bir ev lan? <Sessizlik> evet, evet. Polisler içeri girer girmez keskin ve rahatsız edici bir kokuyla karşılaştılar. Bu durum karşısında hemen silahlarını çeken memurlar içerideki odaları dikkatle aramaya başladı. Okay. Are you, go the no. No. Ha, it Kaç tane popo <Sessizlik> var lan? Kaf. Oğlum evin rengi böyle ne kadar karanlık. Şey bir havası var, gerici bir havası var evin ya. Oğlum şu sinek var ya sabahta beri ağzına sıçtığım. Gel buraya. Gel. <laughs> ha, siktim belanı. Bu sefer öldün lan. Vallahi felç ettim. Bir koydum var ya tahtalı köye gitti. Bu sefer felç ettim. Herhalde daha da gelmez. Okay. So it opens up here to the right and clear this right hallway. Yeah. There's a, there's another door right here. Come back out this way. Okay, place is clear. this room right here. öfke. ne değişik bir şey var ya evin şeyi hiç hoşuma gitmedi çok böyle karanlık farklı bir korku oyunundaki ev gibi ya. Oo, oh, oh. burayı bildiğin çöplüğe çevirmiş lan bunlar. Bunlar kadına çökmüş oğlum. this place is gross, where is it this like big ass pile is because you can't see it back there it looks yeah. like they're like, fucking trying to cover something yeah. yes. control john 6 we're still clearing the inside there's a ton of trash in here is that a door or does this slide over yeah it does here slide that over you see the other side

things, you know what I mean? Yeah, I I I really wonder what happened to the panic. Is that blood? No, I think that's shit. What is this? Hmm. The freezer? Yup. Uğur Derin Dondurucu. Aç baba. Ben kesin kadını bunun içine koydular ya. Kesin bunun içine koydular oğlum. Kitlemişler oğlum bir de kitle. Kim kitler lan evindeki dipfrizi? Dipfrizi millet dışarıya koyuyor dışarıda bile kitlemiyor lan. Polis memurları evin her odasını, hatta dolapların içini bile detaylı şekilde aradı. Ancak yaşlı kadına dair herhangi bir iz bulamadılar. Arama devam ederken evin bir köşesinde duran derin dondurucu dikkatlerini çekti. İlk bakışta sıradan gibi görünse de, sıkı şekilde kilitlenmiş olması şüphe uyandırdı. Durumu netleştirmek isteyen ekip dondurucuyu açmaya karar verdi. <laughs> Bir de çalışıyor bak. Kesin içinde oğlum, kesin saklamış. Lan papam bir sus lan sabahtan beri. Abi gir arkadaşı çağırın. polis memurları defalarca dondurucuyu açmayı denedi ancak başarılı olamadı. O sırada yanlarında gelen çilingirin hala kapıda beklediğini fark ederek yardıma çağırdılar ve eş zamanlı olarak telsizden takviye ekip talebinde bulundular. Hadi bakalım. <laughs> Ha, bak adam paniklemiş açmalarına da izin vermeyecekmiş çakala bak. <laughs> Bakın baba koşa koşa gelir lan. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey diyeyim, bunlar sabahtan beri dolaştığı için oraya odaklanmadılar. Bunlar kokuya alıştı mutlaka. Yani de giydiği gibi o çürüme kokusunu aldı kesin. Sorry, bro. Oğlum sen arkaya bak sen bize bakacan arkaya bak arkaya adam koşacak silah çekecek oradan şimdi. Minecraft. <laughs> <laughs> de kaçmak için açmadan kaçıyor. <laughs> Oh. I got a whiff. Uh, uh, something in there. There's a person in here. Don't get him in handcuffs. yapılan incelemeler sonucunda 68 yaşındaki kadının cesedinin en az 4 gündür derin dondurucuda tutulduğu belirlendi. Polis olay yerinde Daniel ile eşini gözaltına aldı. Şerefsizler. Daniel ilk ifadesinde eve geldiğinde yaşlı kadını yemek masasının yakınında baygın halde bulduğunu ve etrafında çok sayıda yasa dışı madde olduğunu söyledi. Korktuğu ve paniklediği için cesedi dondurucuya sakladığını iddia etti. Ocak 2025 tarihinde savcılık Daniel hakkında ikinci derece cinayet, delil karartma, uyuşturucu bulun durma ve hırsızlık dahil 7 ağır suçtan iddia Şakal oldu çakal seni. Ise, haneye tecavüz ve 4 ayrı uyuşturucu bulundurma suçuyla itham edildi. Daniel ilk duruşmada tüm suçlamaları reddederek masum olduğunu öne sürdü. Eşi ise başlangıçta suçlamaları inkar etti. Ancak daha sonraki ifadesinde yaşlı kadına verilen yasa dışı maddeleri Daniel'ın maddelerin ölümüne yol açtığını itiraf etti. Soruşturma ilerledikçe Monique'in ölümü. A, blörpler çalışmıyor mu lan? Blöker niye çalışmıyor? Açık. Ekrana da gelmedi mi? <laughs> Dur video bitsin öyle bakalım. Ölümünden sonra Daniel ve eşinin evde yaşamaya devam ettikleri, onun kişisel eşyalarını kullandıkları ve çakallara evdeki hayvanları bak, çakallara. besleyerek dışarıya hala yaşlı kadın hayattaymış gibi bir izlenim vermeye çalıştıkları ortaya çıktı. Ayrıca evdeki eşyaları ve hayvanları gizlice satarak para kazandıkları... Tam yavşaklar ya, tam şerefsizler tespit edildi. Tüm bu olaylar Monique'in ev işlerine biraz yardım etmeleri karşılığında evsiz kalan iki kişiye evini açmasıyla başladı. Ancak bu iyilik ne yazık ki trajik bir sona yol açtı. Halen cezaevinde tutuklu bulunan sanıkların nihai karar duruşması henüz yapılmadı.